Evet. Hayatın bana verdiği tüm hediyeler için minnettarım. Söyle. Hayatın bana verdiği tüm hediyeler için minnettarım. Pozitif olmayı seçiyorum. İyi bir hayat yaşıyorum. Sevgi yayıyorum ve karşılığında da sevgiyi alıp kabul ediyorum. Evet. Şu anda burada iyiyim ve mutluyum. Ben mutluluğa layığım. Çok iyi aile ve arkadaşlarla çevriliyim. Kendimi olduğum gibi seviyorum ve her gün daha iyi oluyorum. Yeterim. Şu an olduğum gibi yeterim. Yeterliyim. Her şey için yeterliyim. Benim için iyi olmayan şeyleri bırakmayı seçiyorum. Benim için iyi olmayan şeyleri bırakmayı seçiyorum. Geçmiş için kendimi affediyorum ve şimdiye odaklanıyorum. Şu anda olmam gereken yerdeyim. Gülecek şeyler arıyorum. Bu bana iyi geldi. Sakin ve huzurluyum. Güvendeyim. Rabbime ve yaşama, evrene güveniyorum. Benimle beraber. Hadi. Güvendeyim. Rabbime, yaşama ve evrene güveniyorum. Dünyaya aitim. Seviliyorum ve seviyorum. Sevgi yaşamdaki merkezimdir. Sevgi yaşamdaki merkezimdir. Evet. Doğanın gücüne inanıyorum ve güveniyorum. Dünyaya aitim, seviliyorum ve seviyorum. Sevgi yaşamdaki merkezimdir. Geleceğe güveniyorum. Doğa beni destekliyor. Bedenimi seviyorum. Bu dünyaya aitim. Her gün daha çok kökleniyorum. Alma verme dengemi koruyorum. İstemediğim her şeye hayır diyebilirim. İstemediğiniz her şeye hayır diyebilir misiniz gerçekten? Bunu yapabilme noktasına getirebildim mi size acaba? Allah'ım bir tek bunu bile başarabilsem. Yani istemediğiniz durumlarda hayır diyebilme özgürlüğünüz olsaydı nasıl olurdu? Hayır, ben bunu istemiyorum. Hayır. Yapmak istemiyorum. Hayır, hayır, hayır. Hı?
Her gün daha çok kökleniyorum. Alma verme dengemi koruyorum. İstemediğim her şeye hayır diyebiliyorum. Kendime ait bir yaşamım var. Kendime ait bir yaşamım var diyebiliyor musun? Hadi söyle bakayım, kendine ait bir yaşamın var mı? Evren isteklerimi karşılıyor. Evren isteklerimi karşılıyor. Sahip olmayı biliyorum. Herkesi ve her şeyi olduğu gibi kabul ediyorum. Tüm yargılarımdan özgürleşiyorum. Doğaya daha çok destek oluyorum. Doğadaki tüm malıma destek veriyor ve saygı duyuyorum. Güvendeyim. Evet, yükleme yapıyoruz. His yüklemesi, olumlamalarla, kurduğumuz cümlelerle, yeni bir bakış açısıyla ve sözün yaratma gücüne inanarak ne söylersem onu yarattığım bilinç ve farkındalığıyla, söylediğimi yarattığımı bilerek, tamam mı? Söyle, mutluluk iç dünyama hakim. Zihnimi mutluluk ile dolduruyorum. Kendi enerjime ve çevresel enerjime mutluluk yüklüyorum. Bendeki mutluluk çevremdeki insanlara da geçiyor ve onları da mutlu kılıyor. Beni mutlu bir insan ettiği için Allah'a şükrediyorum. Şu andaki bütün içinde bulunduğum tüm pozisyon için şükrediyorum. Vallahi olan neyse muhteşem, harika. Her gün yeni yeni muhteşem, birbirinden güzel fırsat, şans, rızık kapıları önümde açılıyor ve ben de alıp kabul ediyor ve o kapıların içinden güvenle, ışıkla, ışık saçarak geçiyorum. Işık alarak, ışık saçarak geçiyorum. Evet. Hissediyorsun, al kalbine. Bendeki mutluluk çevremdeki insanlara da geçiyor ve onları da mutlu kılıyor. Evet. Beni mutlu bir insan ettiği için Allah'a şükrediyorum. Evet. Künfe, künfen yekün. Evet. Geçmişimi, şu anı ve geleceği mutluluk ile yaşıyorum. Geçmişimi, şu anı ve geleceği mutlulukla yaşıyorum. Geçmişimi, şu anı ve geleceği mutluluk ile yaşıyorum. Anın tadını çıkarıyor ve mutlu oluyorum.
İçimdeki zenginliği dışıma yansıtmanın yaradan tanımını biliyorum. Peki, mutlu olmak benim yaşam prensibim. Mutluluk çemberinin içindeyim ve mutluluk beni çevreliyor. Mutlu ve huzurlu bir kişiliğim var. Hayatın tümü bana neşe, kolaylık, ihtişamla gelir. Bundan çok daha iyisi, çok daha güzeli nasıl olur? Bugünün hediyeleri nelerdir? Evren, senden hediye talep ediyorum hemen şimdi. Hadi bir daha söylüyoruz. Bir daha. Hayatın tümü bana neşe, kolaylık ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyisi, çok daha güzeli nasıl olur? Bugünün hediyeleri nelerdir? Evren, senden hediye talep ediyorum hemen şimdi. Romantik bir ilişkiye sahip olmanın uzun ömürlü ve sevgi dolu olmasının nasıl bir hissi olduğunu biliyorum. Mutluluk enerjisi. Hadi beraber. Mutluluk enerjisi. Çalış, çalış, çalış. Neşe enerjisi. Çalış, çalış, çalış. Zenginlik enerjisi. Çalış, çalış, çalış. Para enerjisi. Çalış, çalış, çalış. Bu ay çok yoğun çalışacağım. Aralara nefes almak için neler serpiştirsem bana iyi gelir. Bitince kendimi nasıl dinlendirsem, neyle ödüllendirsem motivasyonumu arttırır. Kimlerle görüşsem bu yoğunluğun içinde canıma can katar. Kimlerle pek görüşmesem üstümden biraz olsun yük kalkar. Hangi işleri delege etsem bu ay onlarla uğraşmasam performansım artar. Fiziksel olarak ne yesem ne içsem, bedenimi nasıl hareket ettirsem iyi gelir. Kimlerden destek alsam, arada bir omzuna yaslansam zorluklar kolaylaşır. Eğlenmek, kafa dağıtmak için ne yapsam biraz kaygım, stresim dağılır. Bye bye.